Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi hareket ettik. Göstereyim istiyorsanız. Nereden anla? Bugün gidiyoruz. Arkadaşlar bayağı uzaklaştık. Bakın daha demin şey yaptığımız şey oradaydı. Şimdi gidiyoruz. Yap. Evet böyle arkadaşlar, bakın havada martılar uçuşuyor. Çok güzel. Bakın. Arkadaşlar orada martı sürüsü var. Arabalar da burada. No entry. Gidiyoruz. Aa, bakın orada camiler var. Martılar geçiyor. Çok güzel. Aa bakın Kız Kulesi'ne bayağı yaklaştık. Size bak, Kız Kulesi'ne bayağı yaklaştık. Arkadaşlar siz biraz... Şu martı ötüyor. Arkadaşlar siz tam görmüyorsunuz da kameradan. Biz Kız Kulesi'ne bayağı yaklaştık.
Musa bak şurada dönüyor.
Arkadaşlar kaptanın yeri şura. Üstte. Arkadaşlar bayağı yaklaştık Kız Kulesi'ne.
Baba Kız Kulesi'ne çok yaklaştık bak.
Bakın orada da şey jet var.
Baba bak.
Orada da camiler.
Camiler mi? Şuraya bak, çok şey var, martı var.
Yüzüyorlar, balık arıyorlar.
Baba şuraya bak. Dolu dolu martılar var.
Arkadaşlar bayağı yaklaştık.
Buna gidersin bak ya kasları ısırırsın. Şunu da makas getirsin.
Biz şu an Kız Kulesi'ni böyle görüyoruz. Ay böyle görüyoruz. Siz böyle görüyorsunuz bütün kameradan. Arkadaşlar ama denizlerimizi lütfen kirletmeyelim. Bakın arada sırada hep çöp var. Bakın gözükmüyor da biz görüyoruz. Çok çöp var. Lütfen denizleri kirletmeyelim. Daha demin şey gördük. Ay bak bunu göstermeden olmaz. Nerede?
Baba, emniyet kemeri hani?
Türk bayrağı. Kız Kulesi. Nerede lan Kız Kulesi? Kız Kulesi. Bu kadar yakından gösterebiliyorum. Dibimizde.
Merhaba. Kız Kulesi'ne bayağı yaklaştık.
Evet. Arkadaşlar kocaman şehir ya.
Kız
Bakın. Şu an Kız Kulesi'ne. Arkadaşlar yanımızda. Arkadaşlar bakın daha net gözüküyor. Çok ses var. Şu an tam yanından geçiyoruz.
Sen kendin yap ama senin yaşın var. Başka bir alakası yok ki. Seninle konuşurken sana ne dediler? Sen kimle konuştun? Ne dedi sana? Şoför lazım. Tamam. Başka? O kadar.
Motor geminin motoru. Nerede? Ha, tamam. Arkadaşlar şimdi net bir görüntü veriyorum sizlere. Çok güzel ya.
Bak Zeynep bana bak. Sen de geç kardeşim.
Tamam. Arkadaşlar geçtik Kız Kulesi'ne. Şimdi yürüyeceğiz. Daha varmadık. Az kaldı ama. <laughs> Baba videodayım.
Baba bunu ne için aldık ki?
Aslında gör. Nasıl kullanıyoruz gör. Ha babam. Ha.
Ye.
Evet. Arkadaşlar biz
Baba
neredeyse geldik arkadaşlar.
Baba.
Bir son.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Aha, büyük gemiye bakın.
Jalal. Jalal. Asalım buzmasın mani. Aytganini doktor olib boramiz.
Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Shirinlik yeyman dedi.
Kendinize iyi bakın.
O'shani mana yig'illab.
Hoşçakalın. Hep görüşürüz de.
Balık, balık.
Görüşürüz.
Balığı yaxşı görüyor musun? Seviyor musun?
Baliq arkadaşlar.
Alma abla şimdi ağlasın.
Shirinlik yeyman deb yig'layapti.